Fonksiyonlarımı belirli inputlarla çağırabiliyordum. Ve bu inputlar daha önceden belirlediğim değişkenler olabilirdi. Mesela a eşittir iki diye bir değişken tanımladım. Fonksiyonumu a ile çağırıyorum. Fonksiyon tanımım da burada. Bu notebook'ta inceleyeceğimiz soru şu olacak. Ben bir değişkenle fonksiyonu çağırdığımda burada x a gibi olacak. Sonra fonksiyonun body'sinde, fonksiyonun içerisinde x'i değiştirirsem a'nın değeri de değişir mi? Bu a'nın veri tipine göre değişen bir durum. Yani cevabının değiştiği bir durum. Adım adım bakalım şimdi ne olduğuna. A eşittir iki dediğimizde ne oluyordu? Bir kutucuk yaratılıyordu. A kutucuğu, değerine de iki yazılıyordu. Soru şu yani şu an. X eşittir dört dediğim zaman bu kutucuğun değeri dört olur mu? Bakalım. Bir kodu çalıştırıp bakalım. A eşittir iki dedim. Fonksiyonumu tanımladım. Fonksiyon çağrılmadan e, hiçbir işlem olmuyordu. Daha tanım var. Ben bu fonksiyonu A ile çağırdım. Bana dördü döndürdü. Return x diyor. X'i dörde eşlemişti. Acaba A'nın değeri de dört oldu mu? Olmadı. Neden? Çünkü ben fonksiyonu A ile çağırdığım zaman fonksiyonu A'nın değeri ile çağırıyorum. Yani burada x'in değeri A'ya eşit oluyor ve A kutucuğuyla işlem yapıyor gibi düşünmeyin de x'in değeri ikiye eşit oldu. Sonra x'in değerini dörde eşitledi fonksiyon içerisinde. O yüzden x'e yapılan değişiklik A'ya yansımıyor. O yüzden ben fonksiyonu integer iki ile çağırdım. Ondan sonra e, A'nın değerine baktığım zaman değişmiyor. Float'lar için de aynısı. Kut, üç nokta dört e, değeri var kutucuğun içerisinde. Ben bunu dörde eşitlediğim zaman orijinal kutucuk değişmiyor. Aynı kalmış oluyor. Sadece bu fonksiyon içerisindeki tutulan x üç nokta dörtten dörde güncellenmiş oluyor. Ama tabii ki de liste için e, böyle değil. Daha önce de zaten bir şeylik çıkarmıştı. Farklılık çıkarmıştı. Yine karşıma çıkmış oldu. Neden e, daha önceki farklılığı vardı? Bir hemen bunu konuşalım. L eşittir bir, iki, üç diye bir listem var. L iki diye bir liste e, yaratacağım. Bu L'ye eşit olacak. Yani ben L'ye bakıyorum. L ikiye bakıyorum. Bunlar aynı. Tam eşitleyebilmişim. E şimdi e, ben L ikinin birinci indeksindeki elemanı yirmi ile değiştirsem L ikiye bakıyorum. Şimdi L aynı mı kaldı? L de değişmişti. Neden bir tanesini değiştirince bir tanesi değişiyordu? Çünkü bunların tutulma mantığı integer'dan float'tan farklıydı. Nasıl? Ben burada L eşittir bir, iki, üç yazdığım zaman olan şey şuydu. Bir kutucuk yaratılıyor, içerisine bir, iki, üç yazılıyor. Tamam, güzel. Ama L bu kutucuğun adı değildi. Bu kutucuğu işaret eden etiketin adıydı.
O yüzden L iki eşittir L dediğim zaman bu etikete eşit oluyordu. Bu etiketin aynısını L iki diye yazıyordu. O yüzden L ikinin birinci elemanını işte yirmi ile değiştir deyince L iki etiketini takip ediyor. Buradaki bu listenin birinci pardon birinci indeksteki elemanını birinci indeksteki elemanını yirmi ile değiştirmiş oluyor. İki etiket de aynı kutucuğu gösterdiği için ikisinin değerleri de güncellenmiş, işaret ettiği kutucuğun değerleri güncellenmiş oluyor. Burada L'nin kutunun direkt adı değil de onu gösteren şeyin etiketin adı olması burada bu değişikliği yaratıyordu. Fonksiyonlarda da aynısı karşıma çıkacak. Nasıl? Diyelim ki elimde benim bir, iki, üç diye bir liste var. Diyorum ki L'nin sıfırıncı indeksindeki değeri A ile değiştir. L'yi döndür. Bakın e, F L'yi çalıştırdım. Return olarak A iki üçü döndürdü. L de güncellenmiş oldu. Neden? Değer olarak veriyor demiştim. Ben mesela A eşittir iki deyince e, F A ile çağırınca buradaki şey direkt iki gibi oluyor demiştim. E burada da aynısı aslında. Ben F L diye çağırınca bunun yaptığı şey şu. Burada bir şey var. Benim L diye bir e, etiketim vardı. Listelerde etiket diye tutuluyordu çünkü. L diye bir etiketim vardı. Ben burada bunun değerini verince e, bu tamam L'nin orijinal halini almadı ama bir kopya oluşturdu. Artık bu şey için bu başka bir şey oluşturdu. Ama aynı yeri işaret ediyor. Yani ben gidip bu etiketi takip edip o kutucuğun içerisinde bir değişiklik yaptığım zaman orijinali de etkilenecek. Çünkü orijinali kutucuğun ismi değil, etiketin ismi. Ben burada etiketin değerini alıp sadece etiketin değeri olarak bunu alsa da takip ettiğinde gideceği yer aynı. O yüzden bir tanesi güncellenince öbürü de güncellenme mantığı burada da aynen devam ediyor. Return L demem mi lazımdı? Kesinlikle hayır. Bakın L'yi baştan tanımlıyorum. L'nin değeri işte bir, iki, üç. Ben bunu çalıştırdığım zaman hiçbir şey döndürmeyecek. Void function olacak. Ama L'yi güncelledi. L'yi güncelleyen kısmı return değil. Return ile güncellenmiş halini döndür sadece diyordum. Ama burada sadece sıfırıncı indeksindeki elemanını A ile değiştir dediğin zaman da oluyor. Bu return'un o değiştirmeye bir katkısı yok. Diyelim ki elimde bir, iki, üç diye listesi var. Burada bunu L diye mi vermek lazımdı? Hayır, tabii ki de hayır. Ben burada e, buradaki bunu L'yi artık sen X diye al, X diye referans ver diye. Adlar önemli değil dediğim buydu. Placeholder olarak duruyor. Siz bunu penguen olarak da verseniz aynı işlemler gerçekleşecekti. Değişmesini istiyorsanız ne yapacaktınız? Daha önceki şeylerde de vardı. Mesela ben burada bir, iki, üç listesi yaptım. L iki eşittir L deyince e, şeyler oluyordu. Bir değişince bir değişiyordu. Ama L iki eşittir L nokta copy dediğim zaman bakın L iki ve L'nin değerleri aynı olmuş oldu.
Pardon, caps lock açık kalmış. Ama ben işte artık L ikinin sıfırıncı indeksindeki elemanını ona eşitle dediğim zaman L iki güncelleniyordu. L güncellenmiyordu. Çünkü copy ile yapmıştım. Artık burada yapılan şey git sen aynı yeri işaret eden etiket yarat değildi. Bir kutucuğum var. L bunu işaret ediyor. Bunun içerisinde bir, iki, üç var. L iki eşittir L nokta copy olunca bir tane daha kutucuk yaratılıyor. bir, iki, üç. Artık L iki burayı işaret ediyor gibi bir durum vardı. O yüzden bir tanesini değiştirince öbürünü değiştirmemiş oluyor. Çünkü aynı yeri işaret etmiyorlar artık. Bunu aynısını fonksiyonlarda o değeri güncelleme demek için de kullanabilirim. Öyle de yapacağım. Bakın ben sana bir liste bir şey vereceğim. Sen L iki diye bir şey yap, onu kopyala. L ikiyi değiştirip onun değerini döndür diye e, verebilirim. Böyle yapınca bakın orijinali değişmemiş oluyor. Fonksiyona verdiğiniz değerlerin güncellenmesi ve güncellenmemesi verdiğiniz veri tipine bağlı.